Çocuklarda ikinci dil eğitimi, yabancı dil eğitimi sizce e, hangi yaşta başlamalı?
Emm, çok tartışılan bir konu. Öncelikle ben de aslında çok farklı yaşlarda başladım.
Evet, evet,
Eee, iki konuda da aslında tecrübeliyim ama ikisi de erken yaş sayılır.
evet,
İki yaşındayken başlamıştık. Eee, İlayda'yla doğumdan itibaren İngilizce konuşuyoruz. Dolayısıyla ikisindeki dil gelişimini de gözlemleyebiliyorum. Eee, ama literatürün bize söylediği, araştırmaların söylediği ne kadar erken o kadar iyi. Yani dil edinimini ne kadar erken başlatırsak o kadar ana diline yakın bir süreç içinde öğreniyor çocuk. Dolayısıyla ya genel anlamda bunu söyleyebiliriz.
evet.
üç yaşa kadar kritik dönem. Eee, yalnız bu tek bir kural yok tabii ki. Farklı araştırmacıların, farklı bilim insanlarının farklı görüşleri var. Ama benim de düşüncem ne kadar erken o kadar iyi.
Hı hı,
sıfır üç yaş arası en makul olan dönem, özellikle native like gibi bir şey amaçlıyorsak, yani ana dili gibi konuşabileceği bir dil ediniminden bahsediyorsak sıfır üç yaş arası uygundur diye düşünüyorum ki bunun çok güzel örnekleri var. Instagram'da takip ettiğim aileler, hani sıfırla üç yaş arasında harika noktalara gelen çocuklar var.
hı hı,
Bunun sonrası tabii ki imkansız değil.
evet,
Belli bir yaşa kadar yine dil edinimi sorunsuz bir şekilde ilerleyebilir.
hı hı. Evet, evet. Ben de sizin gibi düşünüyorum. Ee, ben her zaman çocukların e, doğduğu andan itibaren e, dil eğitimine başlanması ve dile doğumdan itibaren maruz kalması gerektiğini savunuyorum. Bu sadece tek dil olmayabilir. Yani e, bir e, tek ebeveyn tek dil yöntemi var e, biliyorsunuz. E, bu olmayabilir çünkü ben o yöntemi uygulamadım. E, her iki dili de kullanarak ilerledim ben. Ama çocukların doğumdan itibaren e, bir şekilde ikinci dile maruz kalması gerektiğini düşünüyorum. Sizin de dediğiniz gibi native-like bir e, amaç güdüyorsak eğer, sadece amacımız e, hani biraz aşina olsun, İngilizceyi ileride kolay öğrensinse amaç o farklı. E, ama çocuğumuzun İngilizce düşünüp konuşurken İngilizce e, düşündüğünü aktarması için ben e, sıfır yaştan başla, e, başlanması gerektiğini savunuyorum.